Ben elli üç yaşındayım ve eğer benden yaşça küçüksen umarım bunları zaten öğrenmişsindir. Eğer öğrenmediysen lütfen beni dinle. Hayatının sana nasıl hissettirdiğine odaklanmaya başla ve başkalarına nasıl göründüğünü unut. Önemli olan tek şey bu hayatın sana nasıl hissettirdiğidir. Ve eğer huzurunu korumak istiyorsan yapman gereken de budur. Asla ve asla savunmadığın şeyleri kabul etme. Kimse için kendini küçültme ve düşüncelerini gözden geçir. Her gün düşüncelerini değerlendir çünkü şu an sahip olduğun hayat beş yıl önceki düşüncelerinin bir yansımasıdır. Etrafına bir bak. Şu anki her şey bir zamanlar aklından geçen küçücük bir düşünceydi. Huzurunu koru, düşüncelerini koru. Kimseyi ama kimseyi kendinden daha fazla değer verme. Biliyorum bu biraz sert oldu. Ailen, eşin, dostların buna katılmayabilir. Ama senin adına savunuculuk yapacak tek kişi sensin. Her gün gerçekten kim olduğunu ve kim olmak istediğini yansıtan seçimler yap. Ve eğer düşündüğün hiçbir şey buna uymuyorsa kendine sadık kal. Emin ol, çok daha mutlu olacaksın. İyi ki varsın.